31 Ağustos 2025 saat 10. Havuzun oradayız. Havuzun suyu aşağı yukarı yarıya kadar inmiş gözüküyor. Belki yarının da altına inmiş midir bilmiyorum. Şuraya hizalamalar yaptıydık kırmızı. Şu anda çok görünmüyor. Bu şekilde havuzda durumlar. Herhalde 3 metre civarında tahminimce şu anki suyun şeyi. Evet, 3 ile 4 arasında derinliği, aşağı doğru indikçe zaten biraz daha alan küçülüyor. Dün kayısıyla kirazları biraz daha suladık. Bundan sonra herhalde bir ya da iki defa daha ya sularız ya sulamayız. Kayısı da hala ufak da olsa bazılarında gelişim devam ediyor. Kirazda gelişimler durdu. Artık sürgün sürmüyor. Kayısıların hizaları da bu sene iyice netleşti. Birkaç senedir doğru düzgün şey olmuyor diye rahatsızdım ben. Hiza görünmüyor bile dikim sıraları diye ama bu sene çok şükür onlar da netleşti. Kirazları geçen de dediğim gibi bir daha şekil budaması yaptırdık. Onun için kiraz fidanları şu anda ufak gözüküyor. Bazılarında, yani bayağı bir kısmında, yarıya yakınında belki de gövde kalınlıkları bilek kalınlığını geçmiş vaziyette kirazların. Buradan baktın mı daha bir senelik fidan gibi gözüküyor ama maşallah 3 senede o seviyeye ulaştı çok şükür. Kayısılar ilginç bir gelişim izledi. İlk başta bahar aylarında bir yaprak açtı eski dallar üstünde. Ondan sonra sıcaktan dolayı mıdır nedir bilmiyorum. Bir ara durdu gelişimi. Sonra Ağustos başı gibi falan herhalde, yanlış hatırlamıyorsam, tekrardan sürgün sürmeye başladı. Haziran boyunca hava soğuk gitti burada. Daha sonra Temmuz ayında aşırı bir sıcak oldu. Ne zaman fidanlar sürgün sürecek olsa uçları yandı. Önce soğuktan yandı bahar aylarında. Temmuz ayında da sıcaktan yandı. Ondan doğru düzgün sürgün çalışamadı şeyler.
Kayısılar Ağustos ayında şeye bindi ama şu anda da gene uçları yanmış bazılarının, baktım da şu anda biraz daha fidanlar sakinleşmiş vaziyette. Bazılarında hafif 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 kırmızılıklar devam ediyor yaprak uçlarında. Durumlar böyle. Buranın. Şuraya bu sene bir 25 tane daha kiraz takviyesi yapmamız lazım. Kirazlarımız daha önceki videolarda defalarca dedim. Mahlep üzerine ziraat 900'de esas bahçe. Geçen sene biraz Royal King mi ne diktik herhalde. Herhalde Royal King dedilerdi adına. Kayısılarımız ne C29 Maybloom mu ne diyorlar? C29 erik anacı üzerine. Bir kısmı Milord, bir kısmı Memphis. Bu sene çoğu yerde olduğu gibi burada da aşırı soğuklar oldu. Bizim bölgemizde üzüm, böğürtlen, başka ne var? Başka bir şey yok dalda yetişen. Bunun haricinde hiçbir şey olmadı. Bir tane bile elma, erik, armut yok bizim bulunduğumuz köyde. Buranın rakımı 1500 ile 1600 arasında. Köy bu şekilde. Küçük bir köy zaten. Aşırı bir kurak oldu. Durumlar böyle. Şu tarla boş. İki tane burada boş tarla var. Bizim aramızda kalıyor bunlar. Bunların sahipleri de şurası 10 dönüm falan bir alan var. Sahibi bana ne dedi buraya? Satmam da dedi. Size münasipmiş dedi. İsterseniz dedi iki parsel arsayla değişebiliriz dedi. İki parsel arsa parselde sordum, 2-2,5 milyon arasında değişiyor onun dediği yerdeki parseller. Yani aşağı yukarı 4-5 milyon değer biçti adam yerine 10 dönüme. Dönümü 400 bin liraya falan geliyor. Ben de iyi dedim. Yani almak benim için şu an çok uzak bir hayal. Buradaki 10 dönüme şey verilir mi? Bir ev parası verilir mi? Şu anda Adana'da, Niğde'de evler o fiyattan gidiyor. Onu da bilmiyorum ama adam benim dedi ihtiyacım yok hocam dedi. İster dedi al dedi, ister alma dedi. Ama almak istersen dedi değeri bu dedi. Adama da bir şey diyemeyiz. Sonuçta adamın kendi mülkü. İster 100 milyon ister, ister 100 lira ister. Kendi bileceği iş.
Buranın durumları böyle. Yan tarafta hemen aşağıda bir 300-500 metre aşağıda bir yeri Şubat ayında 30 dönüm yeri 1.200'e mi 1.300'e mi ne almışlar bizim tanıdıklarımız yine. Burası 10 dönüm. Onların aldığı yer köye daha yakın. Adam 30 dönümü dönümünü 40 liradan almış. Buradaki adam da dönümüne 400 lira istiyor. <laughs> İlginç bir şey. Şuralar tamamen boş. Sade bizim burada dere yataklarında bahçeler var. Aslında şuraya büyük göletten sulama şeyi gidiyor ama hattı görünüyor şurada zaten. Hizası, dur bakayım biraz yakınlaştırayım. Adamlar düzenli bir şey olmadığı için dikmiyorlar. Burada durumlar böyle. Seneye nasip olursa şu üst sıraya da bostan dikmeyi düşünüyorum. Nasip olursa tabii. Havuzdaki kurbağa problemini de çözemedik. Acayip kirlendi ilk seneden. Seneye ne olur buranın hali? Onu da merak etmiyor değilim. Buranın rakımı kaç şu anda? Benim bulunduğum yerin rakımı herhalde 1590 falandır tahminimce. 1590, 1595, 1600'dür tahminimce. Şu karşıdaki ağaçların üst tarafı, şuraya hayvan gübresi döktürdük. Orası 1571 falandı herhalde. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Bak hizalar belli olmuş şeylerde, kayısılarda da. Buradan da bakınca belli oluyor. Öyle şey, büyük göletten buraya dün su verdiler. Bahçelere falan geldi biraz biraz da buraya kadar çıkmadı tabii, havuza kadar çıkmadı. Bizim aşağı yerlere su gitti, bahçelere. Baktım bir denedim şöyle, bu yukarıya kadar basınç geliyor mu diye. Buraya kadar basınç gelmedi. Onu da tarihe not olarak düşelim. 10 günde bir vereceğiz dediler de. Hatta onar gün arayla ayda bir sefer dediler. Ama geçen 10 gün içinde ikinci defa verdiler ama herhalde kısa süreli verdiler o suyu. Geçen sene Ağustos ayının başında su bittiydi. Bu sene millette meyve olmadığı için çok yoğun sulamadılar meyve bahçelerini. Herhalde ondan biraz daha su uzun gitti ama bu sefer de Ağustos ayının başından itibaren suyu kestiler. 10 günde bir verilecekmiş diye duyduk biz. Ondan sonra yok. 3 parça halinde 3 bölüme ayırıp sulama bölgesini onar gün Onar gün verilecekmiş diye duyulduydu. Geçen hafta 10 gün önce daha doğrusu bir sefer verdiler suyu. Şimdi bir daha verdiler dün akşam. Ama buralara kadar gelmedi. Şu şeyi aşması zor oluyor. Orası biraz yüksek geliyor. Arka taraflar sulanıyordu. Dün akşam baktım. Adamlar orada patates ekmişler, fasulye ekmişler. Onlar cayır cayır suluyordu. Tabii bu tarafa su geçmedi. Allah'tan hayırlısı diyecek bir şey yok. Şurayı da bir daha kendime not olarak alayım. Şu yolun sağına soluna badem dikmeyi düşünüyoruz. Allah izin verirse. Şurayı bir düzelttirmem lazım. Bir iş makinesiyle.